Kendilerine ben sizin huzurunuza teşekkür ediyorum. Ee, başkanımız size kendileri dağıtmak istedi kitaplarınızı.
Tüm dünyanın, ülkemizin sıkıntılar çektiği bir dönemdeyiz. Böyle bir dönemde siz sınava gireceksiniz. Okullarımızı özlüyoruz, değil mi? Özlüyoruz. Arkadaşlarımızı özlüyoruz. Zaten sınav stresimiz var. Sınav stresimiz bazen biraz daha artıyor. Ama şunu unutmayın. Her dönemde değişik sıkıntılar vardır. Bu sıkıntıları aşıp, krizi fırsata çevirip verimli şekilde çalışan, hedefini netleştiren, hedefine adım adım istikrarla yürüyen başarılı olur. Ben de ben hukukçuyum, hukuk fakültesi mezunuyum. Bir yılbaşı, üçüncü sınıfın yılbaşı gecesi, herkes evine gittiği zaman ben yurtta kalmıştım. Özellikle o gece çalışmıştım. Kendimi de iyi hissetmiştim. Şu anda herkes eğleniyor ama ben ders çalışıyorum demiştim. Öyle bir motivasyon yakalamıştım. Çok şükür okulumu da bu sebeple dört yılda bitirdim. Aslında önemli olan doğru zamanda kendini doğru motive edip istikrarlı şekilde çalışmak. Buradan bakıyorum, sizlerin de gözleriniz parlıyor hepinizin. Bugün bu kitap için buradaysanız aslında bir adım öndesiniz demektir rakiplerinizden. Öncelikle bugün burada olduğunuz için hepinizi tebrik ediyorum. Kendinizi bir alkışlayın. Bu on yedi gün sizin için iyi bir fırsat. Ortamı hazırlayıp çalışırsanız eğer güzel şeyler yapacağınıza eminim. Biz de sizin çalışmalarınıza katkıda bulunmak için böyle bir çalışma yaptık. Umarım istifade edersiniz, faydalanırsınız, beğenirsiniz. Bu çalışmalarımıza da devam edeceğiz. Onun dışında belediyemiz on yedi gün boyunca hizmetlerine, çalışmalarına devam edecek. Sizleri düşünüyoruz. Sizlerin her sıkıntısını, ihtiyacını düşünüyoruz. Sıkıntıya girdiğiniz zaman, strese girdiğiniz zaman da belediyemizin psikolojik danışmanlık hattını arayabilirsiniz. Psikolog ablalarınızla görüşebilirsiniz. Numarayı da vereyim. dört yüz kırk dört kırk bir otuz üç. Bizler sizler için varız. Arayıp online olarak görüşme yapabilirsiniz. Sıkıntılarınızı paylaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah başarınızda bizim de bir tuz kadar katkımız olursa çok mutlu oluruz. Çünkü bu işin edebiyatı değil, gerçekten sizler bizim geleceğimizsiniz.
Tüm umudumuz sizlersiniz. Ayrıca evdeki ailelerinize de, annenize, babanıza, dedenize, evde kim varsa kardeşinize bizlerden selam söyleyin. Onların da her derdi, sıkıntısı bizi ilgilendiriyor. Yine biz bu kapanma süresi boyunca ve daha sonra da her zaman sizlere hizmet etmek için hazırız. Hepinize başarılar diliyorum. Evet. Sizlerin sağlıklı, mutlu, başarılı, güçlü bireyler olmanızı istiyoruz. Sizlere güzel bir gelecek inşa etmek istiyoruz. Onun için sizler için çalışıyoruz. Öncelikle bugün burada olduğunuz için bir kendinizi bir alkışlayın. Sizin için deneme sınavı çalışması yaptık. Full çıkarana ödül vereceğim. Tamam mı? Full çıkarana ödül vereceğiz. Sürpriz bir ödül vereceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.
Bu salgın döneminde başkanımızın bize hediye ettiği, on ikinci sınıflarımızı, öğrencilerimizi düşünerek hediye ettiği kitaplar için kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Belediyemizin bu güzel hizmetler için teşekkür ediyoruz. Başkanımızın şahsında bütün belediye çalışanlarına. Ee, öğrencilerimize sınav süresince e, faydalı olacağına inanıyorum.
Belediye Başkanımız Atsız Afşin Bey'e bu duyarlı hareketinden dolayı çok teşekkür ediyoruz öğrencilerimiz adına. Sağ olsunlar, var olsunlar.